Abi bak şapka. Ben bu şapkayı işte severim. Bak. Bunu Azerbaycan'dan almıştım. Çok da güzel bir şapka. Değil mi? Evet arkadaşlar, Buse, ben birkaç tane daha fenomen arkadaşlarla beraber güzellik salonu açtık. Ben denetim işim bittikten sonra inşallah İstanbul'a gideceğim. İşimizin başında olacağız artık. Canlarım. Nasıl? Şapka güzel değil mi? Teşekkür ederim ya. 58'de manzara ata felaket vur sözlere. Azerbaycan'dan almışım bu şapkayı. Bakü'den Azerbaycan. Azerbaycan'a kucak dolusu selamlar, sevgiler. İnşallah gene Azerbaycan'a gelirim arkadaşlar. Ben Azeri gelini olabilirim. Doğru konuştum mu? Ne dedim şu an? Dedim ki Azeri gelini mi olacağım ben? Evet. <laughs> Azerbaycan. Necəsən Melek? Yaxşı, yaxşıyam. Sen necəsən? Canlarım hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dans yayını yapacağız bugün. Buradan yapmayalım çünkü ihlal uyarısı gelsin istemiyorum. İhlal uyarısı gelirse kötü olur bizim için. Ya Burak'tan bir joy geldi. Burak teşekkür ederim. Buradan değil diğer uygulamadan yapalım. Bu kedicik atabilirsiniz. Çok tatlı bir hediye. Bunu atın ve Jorgi atın arkadaşlar. Hediye atacaksanız. Seri bir şekilde atın, atın, atın. Bugün burada yokuz arkadaşlar. Diğer uygulamaya geçeceğiz. Çek. <coughs> Hangi şarkıları açalım? Bir dakika. Sesim kısılmış. Çok kötüyüm. <coughs> Canlarım diğer uygulamaya şimdi mi geçelim yoksa bu şarkıyı beğeniyor musunuz? Bakın şimdi size bir şarkı açacağım. Birkaç tane şarkı daha seçin, tamam mı? Orada açabilelim diye. Müzikleri falan. Bu arada çok güzel bir dakika. Canlar diğer uygulamaya şimdi geçeceğiz. Bekleyin mi?
Ay bak, bak üstü. Bu elbiselerimi hep buldum. Hep köşelere girmiş bu elbiselerim. Biraz küçük olmuş ama. Canlar <coughs> bu mini etekli elbisem. Şöyle. Çok güzel oldu. Giydim ben bu arada. Bu kırmızı da çok güzeldi ve şu siyah. Şu siyah abi ya, bu elbiseyi ben bir türlü bulamıyordum. Canlar diğer uygulamaya geçiyoruz şimdi, tamam mı? Bekleyin. Şu papatyalı elbisen de çok güzel. Tam yaz elbisesi. Bunlar çok rahat bu arada. Başka durun. Nereye yatırdım ya? Canlarım bakın şimdi çok güzel bir üstüm vardı. Nereye koydum? Bu üstümü de uzun zamandır bulamıyordum. Bugün hepsini buldum. Hepsini buldum. Şu dekolteli elbiselerimin hepsini bugün buldum arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi? Bakın bir tane daha vardı. Onu da buldum. Ama <clears throat> bunun şeyi geçti ya. Bunun bir de şöyle üstünü giyiyoruz. Ama bunu giymeyiz. Tabii yaz geldi. Ondan dolayı bunu diğer uygulamayı söyleyeceğim şimdi size. Bir dakika. Ha bak bu şortumu hatırladınız mı? Gerçi şu an bana olmaz da. Diğer uygulamayı söylüyorum arkadaşlar şimdi. Birazdan bekleyin, bir kıyafetimizi seçelim. Ha bu evet. Bu arkadaşlar bu. Durun şimdi bu üstümü giyeceğim ama nasıl giyeceğim? Bana yardımcı olacaksınız. Unuttum çünkü. Nasıl giyildiğini hatırlamıyorum. Kız bunlar nasıl, bu nasıl giyiliyordu? Allah Allah.
Bu nasıl giyiliyordu ya? Üf. Kız bu nasıl giyiliyor? Allah Allah. Hı. Öteki yerden ban yemedik. Günüme güneş sensin gönlüme. Oldu mu? Gönlüme göre eş. Böyle böyle değil mi? Doğru mu? Hı? Hello, unuttum. Hatırlamıyorum şu an. Diğer uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi 9000 kişi var. Söylüyorum hemen. Uygulamaya gelin canlarım. Oraya geçelim. 1000 kişi. Arkadaşlar şimdi.